Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben Burcu Ertemel. Arkadaşlar bugünkü mevzumuz artan araç piyasası hakkında biraz sohbet etmek olacak. Çünkü böyle bir talep geldi. Çünkü fiyat her gün artıyor. Ne oluyor Burcu ya, nereye gidiyor piyasa falan diyenler var. Piyasanın içinden olduğum için kendi bakış açılarımla, kendi düşüncelerimle gündemi anlatacağım sizlere. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Dediğim gibi kendi bakış açılarım, kendi pencerem, kendi düşüncelerim. Evet, başlayalım. Evet, geçtiğimiz son 1,5 aydır, 40 gündür falan piyasa aşırı boyutta artışta, hala artışa doğru devam etmekte arkadaşlar. Hani bundan bir ay önce araba aldıysanız şu an kârdasınız. Gözüyle bakabilirsiniz olaya. Sattıysanız geçmiş olsun diyebilirim sizlere. Ben mesela satanlar grubundayım. <laughs> Neyse, konuyu kapattım. Evet, neden arttı? Sıfır araç yok. İkinci el araç yok piyasada. Yok yani, araba yok şu an piyasada. Sıfır neden yok? Geçen de söyledim, çoğunu duymuşsunuzdur zaten, çip problemi diye bir olay var. Arabanın çoğu aksamı çipten yapılıyor. Çip üretiminde sıkıntı var. İşte başka sektörlerde kullanıyorlar. İşte araç sektöründe çip kalmıyor, az kalıyor. Az araba üretimi oluyor. Az üretilen dünyadaki pazarda Türkiye'ye gelen araç sayısı daha da az oluyor doğal olarak da. Bu birinci etken. İkinci etken bu sene yaşadığımız ham madde problemi. Ham madde eksikliklerinden aracın bazı aksamları tamamlanmıyor. Yine bir problem çıktı. Bu ne mesela diye soracak olursanız işte atıyorum magnezyum eksikliğinden işte Çin pazarında falan varmış magnezyum. Magnezyum alüminyum üretiminde kullanılıyor. Aracın zaten çoğu aksamı alüminyum olduğu için buradan bir eksiğe düşüyor. İkincisi işte, üçüncüsü pardon, beyinle ilgili işte elektronik aksamlarla bir sıkıntılar falan var. Oradan da yine işte sıkıntı oluyor. Genel olarak bir karmik bir olay var ortada. Hepsi üst üste diyelim. Bunlar araç piyasasını arttırıyor. Gelelim. Bunu gören galericiler, esnaf kardeşlerimiz ne yaptı? <laughs> Çoğu kişi arkadaşlar araçlarını saklıyor. Evet, garajlarında araçlarını saklıyorlar. Sen saklamadın mı diye sormayı saklamadım ben ya. <laughs> Ben sattım. Ben satanlar grubundayım. Neyse. Saklıyor arkadaşlar. Geçen gün piyasa artıyor. Şu an işte bir ay önce 250'ye aldığınız araba şu an 320 bin lira yapabiliyor o araba. Evet, yanlış duymadınız. <laughs> Daha da artacak gözüküyor. Çünkü araba yok. Araba ne zaman gelecek diye soracak olursanız. Hani bayileri arıyorsunuz, isim yazdırıyorsunuz bir hevesle. Geri dönmelerini bekliyorsunuz. Bakalım dönmeleri için neler mümkün. İşte bayiler de kendi aralarında şimdi şey yapıyorlar işte yeni taktikler geliştiriyorlar. İşte nakit mi alacaksın? İşte krediyle mi alacaksın? Yoksa aracın var takasa mı gideceksin? Onlar için cazip gelen aracın var takasa gitmek oluyor mesela.
Öyle araç veriyorlar. Çünkü onlar da araba koymuş oluyor. Onlar da ticaretine bakıyor. Çünkü az gelen bir bayiye düşünün mesela 300'lük kapasitesi olan, 500'lük kapasitesi olan bayiye 40 tane, 30 tane araba geliyorsa bunda bir giderleri var. Bu da kendine böyle bir çözüm bulmuş olabilir. Bunu da yargılamıyorum. Kimseyi yargılamıyorum ben. Sadece kendi bakış açımdan anlatıyorum olayı. Bir de şey duydum bugün haberlerde, işte sıfır üretiminde çip problemi yaşanıyor ya şimdi. İşte çip nerelerde kullanılıyor? Arabanın işte xenonda, dijital ekranında, koltuk ısıtmasında, navigasyonda falan çipler kullanılıyor. İşte daha belki bunlar işte olmadan araç üretecekler daha basic seviyede. Arkadaşım sene olmuş 2021'in sonu, 2022'ye gidiyoruz. Kusura bakma da dijital ekransız da ben araba almam yani. Ya yanlış mı düşünüyorum ya? Bana saçma geldi şöyle bir haber açıkçası. Yani ben zaten araçların baz paketini sevmem oldum olası. Yani üretme yani. O baz paketi ben <laughs> sevmiyorum. Yapacak bir şey yok. Bu da benim bakış açım. Sevmiyorum. Neyse, böyle bir şey de duydum. Bu da bana saçma geldi. Paylaşmak istedim. Sizin de düşünceniz varsa aşağıya yazın. Birlikte konuşalım. Gelelim. İkinci el. Burcu ne yapalım? Araba alalım mı? Evet, araç piyasası artmaya devam ediyor. Uygundan kastım kendi bütçenize buna bu kadar para veririm diyorsanız alın. Şu an mesela 200 bin liraya düzgün bir araç yok. Yani vardı eskiden. Şu an yok. <laughs> Şimdi eğer ki mevcut aracınız varsa aracınızı arkadaşlar onarın. Bakımlarını yapın. İşte değişmesi gereken orijinal parçasıyla değiştirin. Arabanızın değerini bilin. Bunu diyen galerici de az olur ha. <laughs> Araba satmayın falan. Piyasada zaten araba yok. Ama dediğim gibi eğer model yükseltmek istiyorsanız, araç da bulduysanız takasa gidecekseniz de gidin. Size kalmış yani o. Ama şu an biraz yükselecek. Patlamayacak mı? Bence patlayacak. Ben patlayacağını öngörüyorum. Geçen sene gördük. Şişti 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 patladı. Bu sene ne olacak? Bu sene de patlayacak. Ama geçen sene gibi patlama olacağını zannetmiyorum. Az bir dilim gerileyecek. Bu sene tabii kurun artışı da var. Kur oldu kaça gitti, döviz kaça çıktı yani. Şimdi diğer bir olaydan bakalım pencereye. Bir de o sattın arabaları köşeyi döndün ha <laughs> diyenler var mesela. Teşekkür ederim, aldım kabul ettim de şimdi sana göre dönmüş olabilirim de benim tezgahım küçüldü arkadaşlar. Benim değil, bütün galericinin tezgahı küçüldü. Hani Otopya'dayım diyorum. Şöyle bir gezdiğin zaman az araba olduğunu görüyorsun yani hani tezgahlarda araç yok araç. Bir de koyamıyorsun yerine. Sen şimdi 300'e sattın arabayı. 320'ye alıyorsun o arabayı sen. 320'ye aldın ya, 330'a satmaya çalışırken sattın diyelim, 350'ye alıyorsun sen o arabayı. Her yerine koymadın da o piyasa artıyor. Borsa gibi aynen. Biliyor musun? Borsadan anlarsan iyi anlarsın. Zaten bu araba şeyini galericiden ziyade herkes yapıyor Türkiye'de ya. Herkes alsatçı mübarek. <laughs> Ay, ne anlatalım başka sizlere? Dediğim gibi piyasa artıyor. Yani eskiden ben geçen sene falan ki 100 liraya araba kalmadı, 150 liradan başlıyor falan böyle derdim. Şimdi 200 liraya araba kalmadı diyorum. Allah sonumuzu hayır etsin. Bizim için en iyi en yücesi olsun. Bu durumu nasıl avantaja çevirebiliriz? Neyse, sorularınızı sorduk. Alanımı da açtım ben. Arkadaşlar benim görüşlerim kısacası bu şekilde. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Bu benim bakış açım. Eğer ki farklı düşünüyorsanız aşağıya yorum yazın, konuşalım, sohbet edelim. Beni de sevdiyseniz, beğendiyseniz de kanalıma abone değilseniz abone olmayı, destek amaçlı like atmayı da unutmayın. Video çekemiyorum. Gelen araç geldiği gibi gidiyor. Ucuz kalıyor çünkü piyasaya <laughs> göre. Ben de sattım diye seviniyorum ha. <laughs> Neyse, ucuz kaldığı için gitmiş oysa ki. <laughs> Araç geldiği gibi gidiyor. Şu an tezgahımda fazla arabam da yok. Yerine de koyamadım. En yakın zamanda bunu avantaja çevirmem için neler mümkün diyelim. Böyle arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Kendi görüşlerinizi aşağı yorum olarak yazın. Onları da okuyacağım. Sohbet edeceğiz. Like atmayı da unutmayın ya. Destek yapın biraz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.